Fakâle Allahu, Allahu Teala Hazretleri şu sözü verdi. Dedi ki, inni ma'aküm. Şimdi liderler gönderildi. Bak git toplumuna de ki, yönettiğin kitleye de ki, şu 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 maddelere adam gibi riayet ederlerse seni görevlendiren benim. Onlarla beraberim. Onları destekliyorum. Yardım onlarla beraber. Sevgim onlarla beraber. Rahmetim onlarla beraber. Gönüller rahat olsun. Lütfen. De ki onlara. Le in akamtumus salate. Bir, Allahu Teala'nın bizi sevmesinin, bize acımasının, bize yardım etmesinin, bizimle olmasının olmazsa olmazı imandan sonra birinci iş akamtumus salah, beş vakit namazı ayağa dikmek, adam gibi kılmak. Ben dün bir yetimhane açılış için Ankara'daydım. iki yüz küsür Suriyeli yetimin başını ellerimle Peygamberimizin hadisini hatırlayarak okşamaya çalıştım. Onlar eziyetini çekti. Biz temel atma töreninde bir harç atıp kaçan siyasetçiler gibi. Pek iyi bir şeydir ama ne yapalım? Bize öyle nasip oldu. Yani ben üç beş kuruş yardım ettim. Rabbim kabul etsin. Neyse. Gece kaldığım evden şöyle bir apartmanlar değil de komple sitelere, blokların olduğu bir yerde biraz da rampadaydık. Çok üzgü- üzülerek söylüyorum. Ne Ankara'yı ne Türkiye'yi kınıyorum. Yanık bir yüreğin sesi gibi değerlendirilsin arkadaşlar. Yüzde doksan dokuz insanların sabah ezanından gün doğumuna kadar hiçbir ışıkları yanmadı arkadaşlar ya. Yüzlerce insanın kaldığı bloklar var. Orada belki bir daire, o da namaz için mi yandı, abdest değişimi için mi yandı, sıkıştığı için mi yandı, o da belli değil. Arkadaşlar namaza bu kadar gevşeklik yapmamız doğru değil. Dinimizin direğini dinamitlemek. Bir toplumun içine daldılar, dinamitlediler, parçaladılar. Böyle bir korkunç ve iğrenç bir iş yaptılar. Namazını kılmayan adam da kendi dinini dinamitlemiş, kendi dinini parçalamıştır. Yok etmiştir. Hedemet din diyor Peygamberimiz. Namazı terk eden adam dinini bitirmiştir. Harabede yaşıyor adam. وَمَنْ تَرَكَّهَا فَقَدْ هَدَمَتْ din. Namazını bile bile terk eden kimse kendi dinini harabeye dönüştürmüştür. Allah niye yardım etsin? Huzurunda dikilmesin, ikiye bükülmesin, yere yapışmasın, kıvrılıp Ya Rabbi diye dua etmesin. Niye Allah seninle beraber olsun ya?
Niye? Karadeniz'deki ev klasiklerini, eski model evler bilirsiniz. Altta dört ayaklar veya da kümes hayvanları, üstte iki ayaklar ve insanlar. Sabah namazına kalkmayan aşağıdakilerle kalkmayan üst kattakilerin o andaki görüntüsü arasında ne fark var? Kalkmazlarsa eğer, altta ahır, üstte evi olan evler var bazı memleketlerde. Hadi yöreyi de belki ağrınıza gider, o bölgenin halkı tepki vermesin. Altta ahır olan, üstte insanların yattığı. Üstteki insan yatakları biraz daha lüks ve temiz. Alttaki hayvanlar hem altına kakasını hem de çişini yapıyor, hem de oraya rahat rahat mışıl mışıl uyuyor. Değil mi arkadaşlar? Geviş getirerek. Aynı ezan. As-salatu hayru minen nevmi. Aşağıdaki inek de duymuyor, yukarıdaki binek de duymuyor. Ne fark ediyor? O anda ne fark ediyor? Bir şey fark ediyor. Allah diyor ki ben sana güvenmiştim. Sana iman vermiştim. Namazı kılar bu adam demiştim. Sana güvenmiştim ben. İmanlı kulumsun. Dininin direğini dikersin. Sıfır bedava maliyetli bir namazın vardı. Onu kılarsın diye sana güvenmiştim ben. Alttaki senden daha hayırlı. Kel en'ami belhum adallu. O hayvanlar gibisin. Hatta onlardan daha adisin diyor Allah. Yanlıştaki insanlara namaz kılmayanlar şöyledir demiyorum ben. Sözümü değişik alanlara çekmeyin lütfen.